Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü sohbetimizde Rum suresinin elli iki ve elli üçüncü ayetlerini okumaya, anlamaya ve anlatmaya gayret edeceğim. Cenab-ı Allah bizleri muvaffak eylesin. elli ikinci ayette mealen Rabbimiz, ey Resulüm, gerçek şu ki sen ölülere sesini işittiremezsin. Arkasını dönüp giden sağırlara da çağrını duyuramazsın. elli üçüncü ayette ise ve yine sen kalp gözleri kör olanları sapıklıktan, dalaletten kurtarıp doğru yola ulaştıramazsın. Peki sen kimi doğru yola ulaştırabilirsin? Kime sesini duyurabilirsin? Sen ancak Allah'ın ayetlerine inanıp iman edenlere sesini duyurabilirsin. Zaten onlar yürekten teslim olmuş Müslüman kimselerdir. Sen iman edenlere, Allah'ın ayetlerine inananlara ve Müslüman kimselere sesini duyurabilirsin. Evet, bu ayeti hemen başka bir ayetle de değerlendirmeye gayret edelim. Bu ayetlerle ilgili hemen kısa bir bilgi de vereyim. Bu ayetlerin aynısı Neml suresinin yirmi yedinci surenin seksen ve seksen birinci ayetlerinde de anlatılmaktadır, geçmektedir. Evet, hemen şimdi diğer ayetimiz olan Fatır suresinin yirmi ikinci ayetini okuyoruz. Cenab-ı Allah buyuruyor ki, ölülerle diriler bir değildir. Yaşayanla yaşamayan eşit değildir, aynı değildir. Elbette ki öyle değildir. Ama gerçek şu ki Allah dilerse hakkı dinlemeye niyeti olan kişiye işitmeyi nasip eder. Yani hakkı ve hakikati ona duyurur. Ama ey Resulüm, sen kabirdekilere sesini işittiremezsin. Veya İslam alimlerinin bir kısmının vermiş olduğu mana olarak şunu da diyebiliriz. Ölü gibi ruhsuz kişilere de hiçbir şeyi işittiremezsin. Çünkü sen in ente illa nedir. Sen bir uyarıcısın. Ama Rabbimiz dilerse herkese ve her şeyi işittirebilir. Çünkü ve hu ala kulli şeyin kadir. Allah'ın gücü her şeye yeter. Veya kün feyekün. O bir şeye ol derse o oluverir. Ama sen bu özelliklere sahip değilsin.
Sen bizim hak ve hakikatlerle gönderdiğimiz kitabı insanlara ulaştırmakla görevlisin. İnsanlara müjde ve uyarı vermekle görevlisin. Sen kabirdekilere sesini işittirmekle görevli değilsin. Hani Yasin suresinin beşinci sayfasının son ayeti. لِيُنْذِرَ مَنْ كَانَ hayyen. Sen diri olanları uyarabilirsin. Ölüleri uyaramazsın. Ölülere sesini işittiremezsin. Şimdi buradan kabirdekilerle konuşanlar bu ayetleri iyi okumaları lazım. Veya kabirdeki e, insanlarla böyle gidip iletişim kuranlar, ondan yardım isteyenler, e, kabirler üzerinden çeşitli masallar anlatanlar, hikaye anlatanlar, ondan sonra akla, mantığa, dine uymayan çeşitli e, mecusi masallarını insanlara din diye anlatanlar, şaman inancını, şaman anlayışlarını insanlara din diye satanlar bu ayetleri iyi okumaları gerekir. Hazreti Peygamber'e verilmeyen özellik hiçbir insana verilemez. Hazreti Peygamber kabirdekilere sesini işittiremiyorsa hiç kimse kabirdekilere sesini işittiremez. Kabirden bir ses de duyamaz. Kabirde bir irtibat haline olamaz. Bizim kabirle irtibatımız sadece dua iledir. Cenab-ı Allah kabrimizi nur eylesin.